Cennet ehlinin yiyecekleri ve içecekleri. Allahu Teala onlar hakkında diyor ki: Yutafu aleyhim bisahaif. Onların etrafında kaplarla tavaf edilecek. Kaplar getirilecek. Min zehebin ve ekvab. Ee, altından kaplar getirilecek ve bardaklar getirilecek. Ve fîhâ mâ teştehil enfus. Nefislerin istediği, canlarının istediği şeyler verilecek ve gözlerinin e, çektiği her şey, canlarının çektiği her şey ister, iste, e, verilecektir onlar. Ve entum fîhâ halidun ve siz orada ebediyen kalacaksınız diyor Allahu Teala. Enes radıyallahu teala anhu'nun hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki cennette kişinin en alt derece, en altta olan kişinin, cennetin en alt derecesinde olan kişinin derecesi o kişinin yanında on bin tane hizmetçi olması. En alt derecede. on bin tane hizmetçi olur. O hizmetçilerin her birinde biri, bir, iki tane kap bulunacak. Bir tanesi altından, diğeri de diğeri de gümüşten olan bir kap bulunacak. Bu kapların renkleri diğer kapların renklerinden değişik olacak. Birisi başka renk, diğeri de e, başka renk olacak diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra Peygamber diyor ki bunlardan yiyecekler, içecekler. Sonra bunlar e, bu yiyecekler, içecekler onlardan misk olarak geri çıkacak. Tuvalete falan gitmiyorlar. Misk olarak geri çıkacaklar. Bavul etmeyecekler, tuvalete gitmeyecekler, sümkürmeyecekler. Bilakis misk olarak geri çıkacak ve bir, bir karşılarına oturmuş olarak, yaslanmış olarak birbirleriyle öyle konuşacaklar diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Başka hadiste Peygamber sallallahu aleyhi Yahudinin bir tanesi Peygamber'e geliyor ve diyor ki: Ey Ebe'l Kasım, kıyamet gününde yeryüzü ekmek gibi olacak, düz olacak. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona baktı ve güldü. Ta ki dişleri görünene kadar. Sonra dedi ki Yahu, Yahudi, Cennette ne yenileceğini sana söyleyeyim mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de evet. Yahudi dedi ki idamuhum billam. Cennette bir e, öküz yenilecek ki lam geçiyor. Lam ve nun, yani nun hut, e, nun şey demek, balık demek. Lam. Bunun üzerine peygamber soruyor. Lam ne demek diyor. O da diyor ki sevrun ve nunun ye'kulu min zaideti kebidihime kebidihime seb'un elfen. Onlar e, bir öküz bir de balık. O öküzün ve balığın kebit ciğerinden yetmiş bin kişi yiyecek aynı anda. Öyle öyle bir nimet içinde. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gülümsüyor. Yani e, ikrar ediyor. Bu da Müslim'de geçiyor. Başka ayette Allahu Teala diyor ki yutafu aleyhim bi aniyetin min fidda. Onlara gümüşten kaplarla tavaf edilecek. Etrafları gümüş kaplarla hizmetçiler getirecek yemekleri. Ve akvab ve bardaklarla, gümüş kaplarla. Kânet kavarir, bellur, içi görünen kaplarlar. Rengi gümüş ama içi görünüyor. Kavarire min fidda. Gümüşten kadderuha takdira. Onlara ölçe, ölçecekler. Sen ne kadar istiyorsun, sen ne kadar istiyorsun. İsteyen istediği kadar yiyecek ve içecek. Ve yuskavna fiha ka'sen kana mizacuha zencebila. Onlardan öyle bir e, bardak içirilecek ki o bardak zencebille karıştırılmış. Aynen fiha tusemma selsebile. Selsebil denilen kaynaktan içirilecekler onlar.
Şeyh, o hizmetçiler insan, yani insan mı yoksa?
İnsan göreceğiz şimdi inşallah.
Kapıyı kapat, gel buraya.
Abdurrahman Es-Sa'di rahimallahu teala der ki yetereddedu aleyhimul vildan. Onların etrafında çocuklar, vildanlar ee, tavaf edecek. Onlara, cennet ehline hizmet etmek için. Güzelce e, kaplarla tavaf edilecekler. Bardaklarla tavaf edilecekler. Ki o kaplardan misk kokusu gelecek diyor Abdurrahman Es-Sa'di rahimullah teala. Tayyip.